Bunları bilerek soyuyoruz. Bu giyinik hali.
Böyle gelelim arkadaşlar. Motosikletli polis timleri. Rahat. Hazır ol. Motosiklet. Bir.
Ya bu insanlardaki mikrofon kokusuna ben vallahi hayran oluyorum.
Motosiklet alanında e, yeni gelen arkadaşlarımızı e, bir aylık bir süreç bekliyor. Bu bir aylık süreçte e, normal sokakta karşılaşabileceğimiz durumları e, burada dubalarımızla, e, hocalarımızın ve bizim beraber verdiğimiz eğitimlerle e, bunları sokağa hazırlıyoruz. E, bu şekilde bir eğitimimiz var. E, toplam on beş personelimiz var. Bunlar e, başarılı olabilirlerse, başarılı olan arkadaşlar bünyemize katıp e, bunlarla beraber e, daha güçlü bir şekilde e, sokaklarda, e, asayiş olaylarında e, bu arkadaşlarımız e, devam edecek. Toplam bir aylık bir süreç, bir aylık bir eğitim. E, burada arkadaşlarımız sabah sekizde beraber geliyoruz. Sabah sekizde sporumuzu yapıyoruz. E, yürüyüşümüzü yapıyoruz, koşumuzu yapıyoruz. E, normal e, sporumuzu yaptıktan sonra e, motosikletlerle beraber saat akşam beşe altıya kadar e, eğitimimiz devam ediyor. E, aynı zamanda e, yine öncü artçı olarak e, beraber motosiklete binmede e, silah eğitimini, silah nasıl kullanılır, motosiklet üstünde silahı nasıl kullanırız, e, bir olaya karşılaştığımızda nasıl davranmamız gerektiğini, bunların eğitimini detaylı bir şekilde bir ay boyunca arkadaşlarımız alıyor.